Hocam, her gün sohbetlerinizi dinliyorum. Dinimizi çok güzel anlatıyorsunuz. Allah sizden razı olsun. Kardeşim, Allah senden de razı olsun. Anlattıklarınızla her gün Allah'ı zikir ediyorum ve hayatım değişmeye başladı. Artık harama bakmaz oldum. Yavaş yavaş alkolü bıraktım. İki, iki tane anormal problemi hayatından def etmiş. Bir, harama bakma. Bugün gençlerin en büyük sorunu. Çünkü çıplaklık çok büyük miktarda arttı. Ve bakmama ihtimali çok zor. Allah bizi korusun kardeşler. İki, alkol. Su gibi, çay gibi tüketiliyor alkol. İkisinden de elhamdülillah yavaş yavaş kurtuldum. Yani bir bir hayatımdan kötü olanları çıkarıyorum. Mesela kahve falı baktırıyordum. Kahve falı nedir kardeşler? Dinen hükmü nedir kahve falının? Şirktir. Allah'a ortak koşmak. Allah geleceği bilir ama bu falımı bakan, yirmi T L'ye falımı bakan koca karı da geleceği bilir. Ortak koşmaktır. Gavur gidersin. Tövbe etmez, şehadet getirmezsen üç defa hacca gitsen nafile. Kimse seni kurtaramaz. Fal, büyü, fal okları, yıldızlardan haber verenler, benim yıldızım düşük. Bunların tamamı şirk işidir. Yıldızların hayatımıza hiçbir katkısı ya da hiçbir zorlaması, hiçbir eksiltmesi olamaz. Kahve falı baktırıyordum. Sizi dinleyince hemen tövbe ettim ve kesinlikle baktırmıyorum artık. Sonra Yıldızcı Hoca'ya gidiyordum. Bak Yıldızcı Hoca. Bunlar var. Mesela adam sağlıklı bir adam. Variyetli, zengin, her şey yerli yerinde. Biraz başı ağrıyor son iki üç gün. Şeytan arkadaşı geliyor buna diyor ki ya bir hoca var seni götüreyim yıldızına baksın. Belki yıldızın düşüktür. Y- uydurmuşlar bir şey. Yıldızın düşük. Tamam diyor bu da. Eğlence olsun bana da orayı da görmüş olayım diyor. Bununla beraber gidiyor Yıldızcı Hoca'ya. Hoca da bunu görüyor elbisesinden falan. Gömleğinden bilmem nesinden, arabasından anahtarından anlıyor bu zengin. Sahte hoca buna diyor ki kardeşim senin yıldızın düşük. Ciddi sorunlar var. Böyle devam edersen ciddi musibetler seni bekliyor. E ne yapacağız? Sana şimdi ben bir at nalı vereceğim. beş yüz T L bir şey değil be. üç T L'ye aldığı at nalını o zengin cahil Müslümana beş yüz T L'ye kilitliyor. Bir, iki, bir de yazı yazacağım. Bu mürekkep falanca Hindistan'dan geliyor mürekkep diyor. Kağıt da bilmem nereden geliyor diyor. Bin, bin T L'de yazı yazıyor. Bir şeyler, şekiller, işaretler falan koyuyor oraya. Yalandan bir Allah Muhammed yazısı üst tarafta. Büyüyü kilitliyor buna. Adamın üzerinde cin yoksa, büyü yoksa cin musallat ediyor üstüne bir de. Ondan sonra adam taraf taraf sahte hocaları geziyor. yedi sekiz tanesinden sonra bizim videoları buluyor. Anca o zaman bize aklı geliyor. sekiz dokuz tane, sekiz dokuz tane sahte hocaya gidiyor. otuz kırk bin T L para yakıyor. En sonunda bize geliyor. Ya senin en önce ücret almayan adama gelmen lazım. Sıfır ücretle kurtuluşun yolunu sana bununla gösteren adama gelmen lazım. Ama sen gidiyorsun sahtekarlara tonlarca para veriyorsun. İstismar ediliyorsun. Cinleri topluyor başına, kendisine bağımlı hale getiriyor.
Çok şükür diyor, Yıldızcı Hoca'ya gidiyordum diyor. Onu da bıraktım diyor. Ona da tövbe ettim ve Allah'a dua etmeye başladım. Şimdi rahatım artık. Sizin gibi insanlar olmasa bir kafir bir sapık olacaktım belki. Allah korusun. Sizin anlattıklarınız sayesinde mutluyum artık. Allah sizden razı olsun. İnşallah cennette Peygamber Efendimizin komşusu olmayı nasip etsin. Amin. Kardeşim şu son duana çok içten amin diyorum. Rabbim seni sevsin. Mevla Teala hep beraber bizi Muhammed Aleyhisselam'ın komşusu etsin. Amin. Bir tane daha okuyayım. Hocam.